Fındık ailesi.
Ee, Mama, e, ben kız, e, ben var çok çok özlemek seni. Ben aldık bilet, uçak bilet. Ben var gelmek Türkiye.
Yak kızım yak yak.
Ama ben çok özlemek seni, çok ama çok özlemek seni.
Ben de seni çok özlüyorum kızım.
Ben var gelmek o zaman. Ich komme, ich komme.
Tamam. Tamam tamam kome kome. Tamam.
Okay, Mama. Tschüss, Mama.
Tschüss tschüss. Bye bye.
Tschüss.
İhli bedi ihli bedi. Hadi hadi. Tschüss. Canım ya.
Ne yapıyorsun Asiye? Kimi küsüyorsun?
Almanya'daki kızım var ya benim. Ona çüs yapıyorum. Geliyormuş. Hemen hazırlık yapmam lazım.
Ana, hani senin şu okuyup büyüyüp Almanya'ya yerleşen kız mı?
Ya ya.
Hani şu manken olan?
Ya.
Ana hiç görmedik ya biz onu. Ey tanışacağız o zaman. Ey hadi yap bakalım hazırlığını. Duydun mu kız? Kim geliyormuş? Oh kara çocuğum bak.
Kek hazır. Şimdi hemen temizliğe geçmeliyim.
Asiye evi başımıza yıktın temizlik yapacağım derken ha.
Çok heyecanlıyım, kızım geliyor Ayşe.
Ana.
Ja, Mama, Hasus hier ihn.
Meine Tochter. Mama. Gir gir.
Oh, oh, oh.
Manken gibi maşallah.
Geldi geldi ha.
Komm meine Tochter, komm, komm.
Ich komme.
Hallo.
Merhaba.
Dur siz daha tanışmadınız değil mi? He bak kızım. Bu benim dünürüm. Bu da onun torunu.
Dürüm? Turkish kebab. Das ist very schön. This kebab. Dürüm.
Kız dürüm değil, dünür dünür. Asiye bunun karnı acıkmış. Aa psikolojisi. Sen kebaptan mebaptan bahsediyorsun, al.
Keine meine Tochter. Anlat bakalım Almanya nasıl?
He nasıl Almanya, güzel mi?
Good, good.
Good good, bu anlıyor Türkçe, konuşamıyor mu?
Yo, azıcık konuşuyor ben.
Konuş da sen Türksün.
Anlıyor. Ben sizi anlıyor.
Konuş. Evet aferin.
Wo ist my oda? Ben çok yoruldum.
Sen onu galiba yemeyeceksin, ben yerim. Gel göstereyim. Kalk. Kalk kızım kalk. Heh. Gel kızım biz de gidelim. Anam, gel. Oy. Senin Zimmer hier otur otur.
Danke Mama.
Ha biz de geldik.
Ama ben çok yorgun, yatacak.
Birlikte yatalım eskisi gibi.
He öyle kıvrılır yatarız, biz de yatarız. Zaten çocuk uyuyacak.
Gördünüz?
<laughs> Evet.
Oh, neyse. Eşyaları çıkartayım.
Aa,
Aa.
benim kızım işte. Görüyor musun Ayşe?
He gı çok güzelmiş Asiye gı.
Hı.
Ee, oops. Aa,
Ayşe. Ayşe.
Ana bu pek güzelmiş kız, bakayım Asiye kız.
Ayşe.
Mama.
Efendim meine Tote.
Bunlar benim.
Kız ben bunu çok beğendim ya kız Asiye. Güzel değil mi çocuğum? Güzel. Hani o babuşları bir bakayım. Altına da onlar giyerse bunlar pek güzel olur. Ana bu.
That is mine.
Ana bu pek pek güzelmiş kız. Asiye ben onu bir şeyin düğününde giyerim, bizim Hatice'nin düğününde.
Ha giyersin kız, ben bu elbiseyi giyerim.
He. Sen şunu bir tut bakayım.
Ya. Oh, oh. <laughs>
Kız ay.
Mama. That's mine. Oh.
Kız Ayşe. Ayşe Ayşe. Bunu giyerim değil mi ya?
Al, al, al. Mama. Benim.
Asiye. Asiye bir tut kız.
Hı?
Kız Ayşe tutsana. Tut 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 tut. Orada.
Bakayım kız. Hı? Bu benim hayatım oldu. Ay, Asiye tekini ver kız.
Ya.
Ver.
Yo vermeyeceğim, ben giyeceğim.
Ben giyeceğim Asiye.
Ya.
Asiye verir misin?
Vermeyeceğim. Ayşe. Yine. Sinirlendiriyorsun beni Ayşe.
Sinirlendim Asiye.
Mama, mama.
Tamam giy hadi. Hadi giy, olacak mı bakalım ayağına. Benim ayağım oldu, senin ayağın olacak mı göreceğiz. Hadi giy.
Olur tabii.
Mama. Ayakkabı mahvoldu. Ben bir daha giyemeyecek onu.
Ben senin annenim. Bana cevap verme.
Olmadı Asiye, görüyor musun? Ver şunu bana. Şu elbiseyi de ver. Ben bir deneyip geleceğim. Hı.
O. Topuklar gitti.
Heh, ben, ben şunu bir giyip geliyorum.
Nein, Mama, nein.
Ya ya.
Nein, nein. Mama.
Heh.
Böyle makyaj olmaz. Sen duvar boyuyor.
Yo porselen gibi. Ee, yüzümü boyuyorum. Hapşırma.
Nein. Verdim bilemem.
Vermem. Asla vermem. Mançain.
Mama.
Bon.
Oberhasu Mama.
Şerbüken.
Gel sen Kirchen.
Orta bu sen.
Mama.
Asiye! Asiye nasıl olmuşum kız?
Çok güzel olmuşsun Ayşe.
Düğüne böyle gideceğim.
Git tabii git.
Bu böyle giymiyor.
Nasıl giyiliyor çok mu biliyorsun sen?
Mama, bu benim kıyafet. Ben biliyor. Ich moda moda.
Doğru ya, doğru doğru. Sen şimdi yorulmuşsundur. Ayşe sen bu eşyaları al. Ben de bunları alayım. Orada yaparız. Sana hiç rahatsızlık vermeyeceğiz, hiç merak etme. Sonra sana bunları geri veririm, tamam mı? Tamam mı?
Ma mama.
Ha.
Mama.
Bay bay.
Mama.
Hoşça kal. Tschüss.
Oh, oh. Bebek. Oh. Biz baş başa kaldık.